Eline bir sopa aldı, sokak ortasında herkesin gözü önünde babasını acımasızca dövdü. Sultangazi'de görenleri dehşete düşüren, yürekleri parçalayan o anlar güvenlik kameralarına da yansıdı.
O sopa bayağı bir beyzbol sopasına benzer bir tarzdı.
Babası şu şekilde yapmıştı. Acımasızca babasına vurdu.
Eline sopa aldı, sokak ortasında öz babasını acımasızca dövdü.
Psikopat bir adam. Psikopat olmasaydı bu hareketi yapar mı babası?
Adam gerçekten çok şiddetli vurdu. Yani içim acıdı yani.
Bu nasıl evlat, bu nasıl vicdan dedirten olay İstanbul Sultangazi'de yaşandı.
35 yaşlarındaki adam iddiaya göre cezaevinden yeni çıkmıştı. Cadde üzerinde arabasıyla seyrederken babasını yolda yürürken gördü.
Bir araba geldi, çok ani frenle durdu.
Bir anda eline bir sopa aldı, babasının yanına geldi ve o sopayla babasını acımasızca vurmaya başladı.
Darbeler ard arda inerken yaşlı adam belki de yaşadığı şokun etkisiyle oğluna karşılık vermedi, veremedi.
Adam bu şekilde kollarını hani kendini korumak amaçlı bu şekilde durdu. Diğer kişi de devamlı buralarına vurdu.
Çevredekiler hemen araya girdi.
Darp ediyordu. Gittim adamın arkasından sarıldım, tuttum ama adam hala vurmaya çalışıyordu.
Saldırgan evlat sanki hiçbir şey olmamış gibi aracına bindi, buradan uzaklaştı. Babasınınsa kolları kan içerisinde kalmıştı.
Adamın kollarından kan falan geldi, kırıldı kemikleri.
Çevredekiler ona yardım etti ve bir hastaneye götürdü.
Babasına yapan yarın öbür gün herkese de yapar bunu.
Bir insan öz babasına nasıl bu şekilde vurabilir? Aklım almıyor yani.
Yaşlı adam aldığı darp raporuyla acımasız oğlundan şikayetçi oldu.